Sayın Şafak Hocam için alkışlar. Biraz önce de söyledim, benim nazarım değmez, merak etmeyin. Çok şıksınız efendim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Tam Adana muhabbeti yapıyorduk Sayın Hocam'la ki ilginç bilgiler de edindik.
Evet.
O kısımda, yani ilk tanışma kısmında bahsetmemiştiniz bundan. Siz bir sene olmuş İstanbul'a geleli, öyle mi?
Evet. Evet.
Pek güzel. Nasıl oldu peki? Koşuşturması daha fazla mı? Ama Adana'nın da trafiği meşhur biraz biraz.
Yok, Adana'nın trafiği daha az ama burası daha heyecanlı, sürprizlerle dolu bir şehir.
Hı.
Güzel İstanbul. Daha önceden de yaşadık. İhtisası burada yapmıştım.
Ha, yabancı değilsiniz zaten.
Evet, şimdi daha tecrübeli, daha çocuklarla geldiğimiz için çok daha keyifli geçiyor.
Oğlunuzun eğitimi için zaten değil mi yaşandı bu?
Evet, büyük oğlum liseyi kazandı, onunla geldik.
Beyefendi de hekim.
Eşim de hekim, evet.
Dalı öğrendik, ilginç geldi.
Evet, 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 evet.
Siz kadın doğumcu, beyefendi ürolog. Vallahi çok güzel.
Çok uyumluyuz, evet.
Buradan selamlar iletmek isterim kendisine.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Söylemişsinizdir herhalde. Gidiyorum kelime oyununa diye.
<laughs> Bekliyor.
Bekliyor mu yüksek puanlar? Çok güzel.
Evet.
Katılır mı?
Katılmaz.
<laughs> Niye yahu?
<laughs> O sevmez öyle şeyleri.
Sevmez öyle şeyleri.
Evet.
Siz belki sevdiniz ki geldiniz. Yani izlemeyi seviyorsunuz demek ki.
Ben böyle şeyleri severim. Eğlenceli işleri severim.
Ben de böyle hani peşine bir şey takmayı çok seviyorum. Madem ki böyle karşı karşıya geldik, çok da güzel bir grup oluşturmuşsunuz hakikaten. Ayrı ayrı bütün rakiplerinize de teşekkür ederim.
Çok zaten yarışmacıların hepsi çok güzel.
Değil mi?
Evet, yarıştılar.
Hakikaten bir araya gelmeniz de bizi mutlu etti. Şöyle yapalım. Şimdi sözleştik ya Leyla Hanım'la da Yağmur Hanım'la da. Siz de kazanın ya da kaybedin.
Tamam.
8.000'i aşamadık bugün. 8.000'i aşarsanız eğer 14 Şubat'ta çağıracağım beyefendiyle ama siz kandıracaksınız.
Tamam.
Gelir mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Bak şimdi.
<laughs>
Ya 8.000 yapacaksınız bunun için, gelmez mi?
Minimum 8000 yaparsam ona, yani şimdi onun yerine nasıl söyleyeyim?
Minimum 8.000.
<laughs>
<laughs> Tamam efendim, bir düşünsünler.
Yani isterim, çok güzel olur. Çok keyif alırız.
Bir düşünsünler, taşınsınlar.
Tamam, tamam. Gideceğiz.
Eğer ki bugünün şampiyonu olur da hafta finaline kalırsanız zaten elimden kurtulamazsınız.
İnşallah.
Onu baştan söyleyeyim.
İnşallah.
Tamam. Bir daha üzerinden geçiyorum. Çok da zaten hesabımız karmaşık değil. <laughs> 9700 yaptılar. Üzerine de 34 saniye arttırdılar ki bu oyalanan haliydi. Uğur Bey'in acemilik haliydi.
Evet, fark ettim. Evet, evet.
Hazır acemi yakalamışken geçin derim ben size.
Tamam.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Hadi gelsin. Eskiden fotoğraf negatifi için halk ağzında kullanılan bir sözcüktü bu. Aslında bir milliyettir. Hani böyle siyah beyaz, beyaz siyah gözükür ya efendim.
Kara
O yüzden bir şey diyorlarmış, milliyet.
Milliyet. Fotoğraf negatifi için.
Yani Türk gibi, İngiliz gibi.
Türk, İngiliz. Hiçbir şey gelmiyor.
Şimdi bu ırkçılık mı acaba ya? Bence değil.
Fotoğraf negatifi.
Eskiden halk ağzında kullanılırmış bu çünkü. Yani negatifi herhalde söylemek zor olduğu için ne diyorlarmış?
Arap mı? Yok. Arap.
Ne diyorlarmış? Kesinlikle öyle diyorlarmış.
Yani ortada bir ırkçılık varsa da kusura bakmasınlar. Güncel Türkçe sözlüğü açtığınızda halen duruyor.
İlk kez duyuyorum. <laughs> Evet, öğrenmiş olduk.
Vallahi duruyor. Buyurun ikincisi. Güzel atlattınız ama maşallah. Bu daha kolay. Seyir halindeyken izlenen yol. Sayın.
Rota.
Ne olabilir?
Rota.
Olur. Bir 400 puan daha kazandı. Sizin terimler.
İnşallah.
Rahatlıkla cevaplayacağınız şeyler. Bunlar size hediye gibi şeyler. Buyurun efendim, buyurun. Kaçırmazsınız. Kalın bağırsak için kullanılan bir tıp terimidir.
Kolon.
Ne derler?
Kolon.
İşte bu kadar. Küçücük araya gireyim mi?
Çok iyi olur.
Cevabı verdikten sonra basıyorsunuz ya, canım yanıyor.
Evet. Ha, tamam. Zamandan.
Yani şimdi mesela her soruda 2 saniye falan kaybettiniz o yüzden.
Kaybettim.
Arap, rota, kolon. Evet. 6 saniye uçtu gitti efendim.
Rota ve kolon kolaydı.
İşte o 6 saniyeyle Uğur Bey kazanabilir, haberiniz olsun. 30.
Canımız sağ olsun. Ne yapalım?
Tamam da işte gene de bir 9800'e doğru koşalım.
Tamam.
Değil mi? Ne kadar güzel bir final olur efendim.
Tamam. Çok güzel olur. Sağ ol.
Yenisi gelsin. Buyurun. 5 harfli cevapları bitiriyoruz. Değerli metal ve taşlardan yapılan süs eşyası.
Altın.
Hayır. Onu satan kişiye ne derler?
Kuyum.
Buna kuyum derler. Satana da kuyumcu. İyi miyiz?
Çok iyiyiz.
<laughs> Tamam.
<laughs>
İnanıyorum size. Çiçek merakınız var mıdır?
Çok var.
Yetiştirir misiniz? Çok güzel.
Evet. Çok severim.
Nedir mesela en sevdiğiniz çiçek?
Kaktüsleri çok severim.
İlla ki kaktüsüm vardır.
Var, evet.
Başka?
Sukulentleri severim.
Sukulenti bayılır.
Sarmaşıklar.
Menekşe.
Menekşe de hepsini severim.
Güzel. Çok rahat cevaplayacağınızı düşünüyorum.
Menekşe ile ilgili mi?
Bilmiyorum artık. Bir bakın.
Eski adı.
Eski adı değil. Sevgisi vefasız, aşkı değişken kişiler için kullanılan bir sıfat. Bir de böyle menekşe vardır.
Mahsun değil.
Hayır, <laughs> masum.
Bir
Renkleri değişir. O yüzden bu ismi almıştır.
menekşe. Aşkı değişken kişiler için.
Sevgisi vefasız, aşkı değişken kişiler için. Keşke menekşe diyeceğime çelik deseydim.
Sevgisi vefasız.
Hani İzel Çelik Ercan'daki çelik.
Çelik.
Şu an söylüyorum içimden, pardon.
Nasıl söylüyorsunuz? Bir daha değil.
<laughs>
Hercai.
Nedir? Kesinlikle doğru. Ha gayret. Net soruları daha çok sevdiğinizi fark ettim. Açıkça söyleyeyim, o yüzden şundan korkmuyorum. Buradan tertemiz 600 puan kazanacağınızı düşünüyorum. Bununla birlikte de zaten 6 harfli cevapları bitiriyoruz. Hadi gelsin. Atmosferdeki havanın dünya yüzeyine yakın doğal yatay hareketlerine ne diyoruz efendim biz? Atmosferdeki havanın dünya yüzeyine yakın doğal yatay hareketleri.
İklim, mevsim, hiç rüzgar.
Basit düşünün, basit düşünün. Nedir efendim?
Rüzgar.
Nedir efendim? Rüzgardır.
Süre kaybettim.
Neredeyse ortasına geliyoruz. Çok da güzel geliyoruz. Hiç harf almadığınız şu noktaya kadar.
Süre kaybettim.
Süre çok da kaybetmedik. Bakın şu soruya da cevap verdiğinizde aslına bakarsanız tam ortasında olacaksınız yarışmanın. 2 dakika 4 saniye var halen. Ama telaş bitmedi. Onu anlayamıyorum. <laughs> Neden böyle? Bir nefes alalım. Tamam mı? Zaten size soracağım 8 tane sorum var. Halen hiç harf almadık. 9700 alt limitimiz. Bir nefes alalım. Reklamlardan sonra nihayet erdirelim bu işi, olur mu?
Olur.
Küçük bir ara, küçük bir ara. Sonrasında Uğur Bey mi, Şafak Hanım mı hep birlikte göreceğiz efendim.
Evet, çok heyecanlı oldum.
Biraz.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Kıymetli alkışlarınız bize güç veriyor. Son yarışmacımız Şafak Hanım'la birlikteyiz efendim. Uğur Bey'in başlar başlamaz çaktığı çivi hala yerinde. 9700 puan almıştı. Spor olsun diye bir tane harf aldılar. 34 saniyede arttırdı ki tekrar ediyorum acemiliğine denk geldiği için. Şafak Hanım şu noktaya kadar hiç harf almadı. 2 dakika 4 saniyemiz var. Eğer ki bir harf aldığımızda 35 saniye arttırmak zorunda olmasaydık süremiz de iyi derdim efendim. O harfi alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum. Ama alırım diyorsanız siz kendi kendinize biraz hızlanmanın zamanı.
Evet.
Onun dışında şahane geldik buraya kadar. Aynı şekilde sürdürsek yeter. Şu soruda sizi yarışmanın tam ortasına taşır. Gelsin mi?
Gelsin.
Haydi gelsin. Mermeriye veya diş otu da denen sıcak içecek yapımında kullanılan şifalı bitkidir. İki kelime yan yana. Bir de böyle östrojeni arttırdığı söyleniyor efendim. Gazetelerde şurada burada.
Bir şey otu gibi bir şey mi acaba? Yok.
Öyle bir şey Türkçe. Ama otu orada var. Bence cevapta yoktur. Başka bir şey düşünün.
Sıcak
Sıcak içecek yapımında kullanılıyor. Sıcak içecek nedir ki?
çay. Bir şey çayı.
Ne çayı? Sonuç çayı.
Ada çayı.
Efendim?
Ada çayı.
Ada çayı gayet güzel. Gayet güzel. Keşke 30 saniye gibi bir süre harcamasaydık. Buyurun yenisi geliyor efendim. Etmek fiiliyle birlikte, yani nokta nokta etmek, çevrede olup biteni anlamak amacıyla dolaşmak. Çevreyi nokta nokta etmek.
Çevreyi gezinmek, çevreyi bertaraf, çevreyi
Çevrede olup biteni anlamak amacıyla dolaşmak. Çevreyi bir nokta nokta edeyim. Etrafı şöyle bir nokta nokta.
kolaçan.
İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Galiba biz bu süreyi atlatacağız. Ondan sonra siz harf almadan 9800'e ulaşmak için uğraşacaksınız.
Şöyle şimdi o zaman basayım hemen.
Evet.
30 saniye düşünürken bulurum gibi.
Bence de.
Öyle tamam.
Yani bu riski almak lazım.
Sormadan ben başım <laughs> basacağım.
Yok, o kadar da olmasın. O kadar da olmasın. Ama burada o risk alınır.
Bence de öyle yapma.
Alttaki sorularda da o risk alınır. Bir tek 9 harflerin bir tanesinden korkuyorum.
Bir tane tıp sorusu vardı.
O tertemiz 1000 puan kazandıracak efendim size.
Hemen başlayalım.
O kenarda duruyor zaten. O kenarda duruyor. Buyurun. Şu da çok kolay soru. Ses dalgalarını elektriksel titreşimlere çeviren elektroakustik bir cihaz.
Vibrasyon, metronom değil, akustik,
Çok uzağa gitmeyin. Şu anda bende 2 tane, sizde bir tane var.
mikrofon.
İşte o kadar. 800 puan değerinde. Haydi gelsin. İki kelimeden oluşur. İki kelimeden oluşur. Şöyle sorulmuştur. Son 8 harfli cevabınız efendim bu. Bu bittikten sonra 4 tane kalacak. Astronomik uzunluk birimi istiyorum sizden. Oldu mu?
Olmadı.
<laughs> Yapmayın ya, buldunuz zannettim. Türkçe. Türkçe.
Astronomik uzunluk
Astronomik uzunluk birimi, yani Kepler 2b nerede? Kilometre değildir o.
kilometre değil, hektar, dekar, hiç o da değil.
Değil. Hayır, hayır, hayır. Türkçe. Türkçe.
Kürtçe.
İki kelime.
Ha, iki kelime mi?
İki kelime.
Astronomik uzunluk birimi.
Evet efendim.
Harf alalım.
Ya burada
Almayalım. Almayalım, tamam. O zaman iki kelimeli.
iki kelime. İki kelime Türkçe.
Ay
Buradan oraya oho ne kadar zamanda gideriz.
şey boyu mu? Değil mi? Arpa boyu.
Hayır, o masallarda astronomik uzay, uzay.
<laughs> Uzay mil mi?
Kaç? Işık yılı.
Işık yılı ha. Yok. Pardon.
Bir kafanız karıştı orada.
Aklıma gelmedi, yok.
Orada bir şey koptu. Tam soruya geçerken bir şey oldu. Neydi önceki soru? Ha, şu mikrofon. Oradan oraya geçerken bir şey oldu. Canınız sağ olsun efendim. Bir kuvvetli alkışlayalım ne olur. Tebrik ederim. Çok keyifliydi. Son 4 sorunuzu da o keyifle cevaplayın ne olur.
Okuyalım tabii, aynen.
Buyurun gelsin. Kolay sorulardı bunlar. Sineye çekmek. Tek kelime. Dayanmak. Sineye çekmek. Artık seni sineye çekemiyorum. Artık sana tahammül edemiyorum. Artık sana...
Harf alayım bari.
<laughs> Peki buyurun alalım.
<laughs> Hiç. Sineye çekmek.
Yeter, bunu sineye çeke çeke iki büklüm oldum. Böyle iki büklüm oldum yani.
O ipucular hiçbir işe yaramıyor.
İki büklüm güzel ipucuydu aslında.
<laughs> Bir tane daha, pardon yani harf alacaktım.
Alırız.
<laughs> Yanlış yere bastım.
Alırız bir tane daha. Bir tane daha istedik. Tahammül etmek.
Katlanmak.
Katlanmak.
Katlanmak değildi benim korktuğum, şuydu. Hababam sınıfını bilir, yani izlemişsinizdir de karakterlerin lakapları filan aklınızda mı?
Evet.
Çok güzel.
Aklımda güdük mü?
<laughs> 9 harfli bu. Öğretmenlerden birinin lakabı. Buyurun. Mecazen kolay kolay aldatılan...
Kül yutmaz.
Bravo! Kolay kolay aldatılamayacak kimse. Kül yutmaz. Buradan tertemiz 900. Şu zaten 1000 puan kazandıracaktı. Buyurun efendim. Farmakolojik tanıtma yazısı. Biz bunu daha önce farmakolojik muamma diye sorduk. Çünkü bizim için öyle.
Farmakolojik tanıtma yazısı.
Biz okuyoruz okuyoruz anlamıyoruz açıkçası.
İçerik şeyi soruyorsunuz.
Bir ilacın içinden çıkan işte o kadar efendim.
Evet, ilacın içeriğinden prospektüs.
Bu da çok uzak değil. Adanalısınız siz. Buyurun gelsin. Güneydoğu Anadolu'ya özgü sazlı sözlü eğlence. Aslında biraz daha güney.
Sıra gecesi.
İşte o kadar. 1000 puan değerinde ve 8000'i yakaladık. Bütün amacım buydu. 14 Şubat'ta sizi beyefendiyle çağırabilmek.
Evet, fark ettim.
Bütün derdim oydu efendim. Şaka yapıyorum. Çok güzel bir gün bağışladınız bize. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
İyi ki gelmişsiniz.
Çok güzel.
İnşallah hoşunuza gitti.
Çok hoşuma gitti, çok güzeldi.
Tamam, biz buralardayız. Harf veriyoruz. Uğur Bey temsilciniz olacak efendim. Devam edecek bu mücadeleyi takip edersiniz.
Tabii ki.
Canınız çekerse de buyurun istediğiniz zaman gelin.
Tamam, tamam.
Olur mu? Bir alkış daha ne olur?